Arsuz Belediyesi mülkiyetinde bulunan arazilerde 2000 yıllık ata tohumuyla ekimini gerçekleştirdiği buğdayların başak vermesiyle hasada başladı. İlk etap olarak Akçalı Mahallesi'nde bulunan 50 dönümlük arazi üzerinde ekilen ata tohumlarının hasadı Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Ziraat Mühendisi ve Arsuz Belediyesi İmar Limited Şirketi Müdürler Kurulu üyesi Mahmut Keleş ve Müdürü Cevat Gökpınar'ın katılımlarıyla gerçekleşti. Genetiğiyle oynanmamış daha sağlıklı tarımsal ürünleri kendi topraklarımızda sağlamak ve halk sağlığının korunması amacıyla önem teşkil eden bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Bugün burada ilk ekinimizi biçtik. Bir ay sonra da karakılçık buğdayımızın hasadını yapacağız. Bizim amacımız ata tohumunu tekrardan yaygınlaştırmak ve çiftçiyi bu tohumları kullanmasına özendirmek. Ata tohumlarımızın bir kısmını geri almak üzere çiftçilerimize dağıtmayı planlıyoruz. Önümüzdeki yıl tüm ürünlerde yerli tohumlara geçiş yaparak belediyemize ait tüm arazilerde ekim gerçekleştirmeyi ve ihtiyaç sahipleriyle üreticilere dağıtmayı hedefliyoruz.